Manchester United, Burnley, Brentford, Southampton ve Borussia Dortmund, Metz forması giyen Idrissa Gueye ile ilgileniyor. Gaziantep F K, Enver Kulasin'i kadrosuna kattığını ve oyuncuyla üç artı bir yıllık sözleşme imzalandığını açıkladı. Bradley Barcola, Instagram profil fotoğrafından P S G'yi kaldırdı. Spartak Moskova yetkilileri, Gedson Fernandes transferini tamamlamak için İstanbul'a geldi. Hull City, David Akintola ile iki yıllık anlaşmaya vardı. Nijeryalı sağ kanat oyuncusu, Gençler Birliği'nin teklifini reddetti. Sergen Yalçın, Türkiye'ye gelene kadar ben Osimhen diye bir oyuncu vallahi billahi tanımıyordum. Scroll Futbol kanalıma abone olmayı unutmayın. Gaziantep F K, Lausanne Sport forması giyen yirmi dört yaşındaki Senegalli forvet Kaly Sene ile anlaştı. Juventus altyapısından yetişen Kaly Sene, iki bin yirmi yılında dört milyon euro bonservisle Basel'e transfer olmuş ve Lozan'da yetmiş bir maçta on dokuz gol, dokuz asist yapmıştı. Shakhtar Donetsk maçı, Ole Gunnar Solskjaer'in geleceği için kırılma maçı. Beşiktaş yönetiminin eksik transferleri yapmaması sonrasında takımda gelişme olmaması teknik direktöre bağlandı, ancak bu durum aslında geçmiş dönemlerde de oldu. Transfer yapılmadı ve teknik direktörler gitti. Serdal Adalı sorunu kendisinde değil, Solskjaer'de görüyormuş. Saint Truidense olayı çözmüş. Suzuki'den sonra bir Nijerya asıllı Japon kaleci daha Leo Kokubo. Saint Pauli'ye sattıkları Fujita yerine de yine Nijerya asıllı sol bek Kokubo'yu aldılar. Beşiktaş, Guido Rodriguez ile ilgileniyor.